Selam arkadaşlar. on altı Aralık şok kataloğu gelmesi beklenen aktüel ürünleri tek tek ve net resimlerle inceliyoruz. Keramika'dan rengarenk Magic kahve takımı tam on iki parça altı kişilik bir set, fiyatı ise kırk dokuz doksan beş. Sarılı yeşilli kulp renk seçenekleriyle Akdeniz'den aile boyu çaydanlık bir nokta yirmi beş litrelik demli iki nokta bir litrelik alt suluğu var. Kendinden süzgeçli bir ürün, her biri doksan dokuz doksan. Keramika'dan bir diğer güzelliğe bakın. Ege yemek takımı on altı parçalık bir set, tam dört kişilik sarı ve yeşil renk seçenekleriyle fiyatı ise seksen dokuz lira. Vip Ahmet ürünleri şokta, tam kırk santim çapında X large mantı kalıbı, fiyatı ise on üç doksan. Yine Vip Ahmet'ten geçtiğimiz aylarda gelip hemen tükenen kek kalıbı çeşitleri yirmi altı santim çapında iç ve dış granit kaplaması var, kararma yapmıyor, fiyatı ise altmış dört doksan. Doğal ahşap ayaklarıyla yirmi iki santim başlığıyla mini abajur, fiyatı ise yirmi dokuz doksan beş. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Yeni trend metal ürünlerde harika bir sehpa takımıyla devam ediyoruz. İkili bir set, metal motifli ayakları var. Biri otuz santim, diğeri ise otuz beş santim çapında. Altın sarısı ve bakır renk seçenekleriyle set fiyatı yüz kırk dokuz lira. Dört tarafı saçaklı, pamuklu, yüz yetmiş santim iki yüz on santim ölçülerinde buldan koltuk örtüsü farklı renk seçenekleriyle adet fiyatı on yedi doksan beş. Kumsal'dan oval dipli, granit efektli cam kapaklı karnıyarık tencere yirmi dört santim çapında iki farklı renk seçeneğiyle her biri elli dört doksan. Vip Ahmet güzellikleriyle devam ediyoruz. Dekoratif sabunluk vazo seti. Sabunluklar dört yüz cc, vazolar ise üç yüz otuz cc, set fiyatı ise on iki doksan beş. Vip Ahmet'ten işimizi kolaylaştıran pratik bir köşeli bulaşıklık, ergonomik tasarım ile mutfakta düzenleyici olarak kullanabiliyorsunuz. Fiyatı ise yirmi altı doksan. Pressmix markasından narenciye sıkacağı, C vitaminine ulaşmanın en kolay yolu demiştik. Tam bir sıkım sağlıyor ürün, fiyatı ise yüz on dokuz lira. Vip Ahmet'ten şıkır şıkır sunumluk dikdörtgen baskılı tepsiler otuz dört santime kırk altı santim çapında bakır kaplama kulpları var. Adet fiyatı kırk dört doksan beş. Bu arada arkadaşlar her birinizden tek tek ricam var. Lütfen videoyu beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki güzelliğe geçiyoruz. Alpina'dan A enerji sınıfında iki yıl garantisiyle üçlü cam ankastre set, fiyatı ise bin doksan dokuz lira. Halı örtüsü bekleyenler iki farklı boyut ve model seçeneğiyle dijital baskılı süngerli halı örtüleri yüz altmış santime iki yüz santim olan altmış dokuz doksan, iki yüz santime üç yüz santim olan ise doksan dokuz doksan. Kiwi'den sessiz ve uzun ömürlü motoruyla beş yüz wattlık blender set, iki yıl garantili bir ürün, bulaşık makinesinde yıkanan parçaları var, fiyatı ise yüz otuz dokuz lira.
Rubenis markasından desen desen şekil şekil erkek ve kadın şemsiyeleri on telli üç katlamalı bir ürün, adet fiyatı otuz dört doksan beş. Kaydırmaz tekstil tabanıyla saçaklarıyla yüz yirmi santim yüz seksen santim ölçülerinde dijital baskılı halı, fiyatı ise altmış dokuz doksan. Dik süpürge kervanına Sinbo'da katılıyor. iki yıl garantisiyle bir buçuk litrelik toz haznesiyle dik süpürge, beş metre kablo uzunluğu var, fiyatı ise yüz kırk dokuz lira. Nar kırmızısı, bebe mavisi, seç beğen al üçlü saklama kabı setleri, her biri altı yüz elli mililitre, set fiyatı altı doksan dokuz. Cem güvencesiyle metal saplı balık tavası, çift taraflı kullanım özelliği var, otuz iki santim çapında, fiyatı ise elli dokuz doksan. Katlanabilir, kolay taşınır petek kurutmalıklar, üç buçuk metre asma kapasitesi var, fiyatı ise on yedi doksan beş. Pratik ürünlerle devam ediyoruz. Rengarenk kapak seçenekleriyle Titiz'den mikser kapları, iki litrelik bir ürün, kaydırmaz tabanlı, fiyatı ise dokuz doksan dokuz. Siyahın asaleti, kırmızının cazibesiyle kek fanus çeşitleri, kapaklı bir ürün, otuz santim çapında, adet fiyatı on doksan beş. Rax'tan Mona saç kurutma makinesi, iki yıl garantili bir ürün, bin watt gücünde, iki kademeli hız ayarı var, fiyatı ise otuz dokuz doksan beş. Güllü dallı şekil desenleriyle dijital baskılı altmış santime yüz santim ve elli santim altmış santim ölçülerinde ikili banyo paspas setleri, set fiyatı ise yirmi dokuz doksan beş. Mutfaklarda olmazsa olmaz ihtiyaçlardan Paşa Bahçe'den bin yüz altmış beş C C'lik ölçü kabı, fiyatı ise on dört doksan beş. Hem fermuarlı hem jakarlı elli santim yetmiş santim ölçülerinde yastık koruyucular, adet fiyatı dokuz doksan dokuz. Birbirinden güzel renk seçenekleriyle kırk altı santim altmış altı santim ölçülerinde Velsoft ayak paspasları, adet fiyatı yedi doksan dokuz. Paşa Bahçe'den sekiz parçadan oluşan desenli çay seti, dört kişilik bir set, dört adet çay tabağı ve dört adet bardaktan oluşuyor. Set fiyatı ise yirmi altı doksan beş. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Aprilla'dan iki yıl garantisiyle led ışıklı makyaj aynası, dört adet pille çalışıyor, on altı tane led ışığı var. Fiyatı ise otuz dokuz doksan beş. Be Home'dan fuşya renginde otomatik katlama özelliği olan pratik tablet mop, kıl ve tüy temizleme fırça aparatı var. Fiyatı ise kırk dokuz doksan. Kumsal'dan iki farklı renk seçeneğiyle yirmi altı santim çapında granit efektli tava, adet fiyatı yirmi dokuz doksan beş. Yine Kumsal'dan yirmi santim çapında granit efektli sahanlar, her biri yirmi dört doksan beş. Krom kaplamasıyla çelik kağıt havluluk, adet fiyatı dokuz doksan dokuz.
Vip Ahmet'le devam ediyoruz. Vip Ahmet'ten dörtlü kare saklama kabı bir nokta yedi litre, bir nokta iki litre, sekiz yüz mililitre ve iki yüz elli mililitre oluşan bir set. Fiyatı ise otuz dokuz doksan beş. Trivela'dan yirmi beş metre asma kapasitesi, yirmi beş kilogram taşıma kapasitesi olan iki yıl garantisiyle kurutmalık, fiyatı ise yüz kırk dokuz lira. Ebruli'den şişme aparatı olan yirmi santim çapında pilates topu farklı renk seçenekleriyle on iki doksan beş fiyatı var. Protect'ten pilates ve yoga silindiri otuz bir santim on bir santim ölçülerinde, fiyatı ise otuz dokuz doksan beş. Titiz'den yeşil ve gri renk seçenekleriyle deterjan hazneli bulaşık fırçaları her biri beş doksan dokuz. üç yüz dört kalite paslanmaz çelikten her biri otuz santim boyutlarında çelik kepçe kevgir çeşitleri adet fiyatı on dört doksan beş. Kadınlar için otuz altı kırk numara aralığında Velsoft kadın peluş çoraplar, ekstra yumuşak dokulu bir ürün, adet fiyatı yedi doksan dokuz. Kadın ve erkekler için medium bedenden X large bedene kadar kaban ve mont çeşitleri her biri yüz on dokuz lira. Paslanmaz çelikten farklı renk seçenekleriyle yaylı çırpıcılar adet fiyatı beş doksan dokuz. Sinbo'dan iki yıl garantisiyle otuz wattlık saç düzleştirici, seramik kaplama plakaları var, iki yüz derece ulaşan sıcaklığı var. Fiyatı ise elli dokuz doksan. Yine kadınlar için otuz beş numaradan kırk numaraya kadar Velsoft kadın ev patikleri, fiyatı ise yedi doksan dokuz. Vidasız montajıyla kolay kurulum özelliğiyle ahşap tuvalet kağıtlı dört kat rulo tuvalet kağıt haznesi var. Fiyatı ise yirmi yedi doksan beş. yüzde yüz pamuk çift kişilik nevresim takımı, çift taraflı kullanım özelliği var. Set içerisinde bir adet nevresim, bir adet çarşaf ve iki adet yastık kılıfı var. Çarşaflar lastikli, fiyatı ise doksan dokuz doksan. yüz elli santim iki yüz santim ölçülerinde farklı renk ve desen seçenekleriyle pamuklu tek kişilik battaniyeler, fiyatı ise yirmi yedi doksan beş. Evet arkadaşlar, on altı Aralık Şok Aktüel Kataloğu tahmin ürünlerini hep birlikte inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.